Hiç yıldızlı bir gökyüzüne bakıp da bütün bunlar ne için var diye düşündünüz mü? Daha doğrusu bu sonsuz evrende neden özellikle biz insanlara ihtiyaç duyuldu? Eğer her şeye gücü yeten, her şeyi bilen ve mutlak anlamda kendine yeten bir varlık hayal edersek şu mantıklı soru akla gelir. Neden herhangi birine ihtiyacı olsun ki? Bu en derin teolojik sorulardan biri ve bugün en ilginç ve beklenmedik teorileri inceleyerek onu anlamaya çalışacağız. Söz veriyorum, bazı cevaplar her şeye bambaşka bir açıdan bakmanızı sağlayacak. Başlangıç olarak bir çıkış noktası belirleyelim. Çoğu İbrahimi dinde Hristiyanlık, Yahudilik, İslam, Tanrı kusursuz bir varlık olarak tanımlanır. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Bizim, yani insani anlamda eksiklikleri, can sıkıntısı, yalnızlığı yoktur. Ve işte bu gerçek, varoluşumuz hakkındaki soruyu daha da gizemli kılıyor. Eğer sen mükemmelin kendisiysen, neden yanlış gidebilecek, kusurlu bir şey yaratasın ki? Şimdi gelin ilk ve belki de en bilinen teoriye bir göz atalım. Tanrı insanı sevgi için yarattı. Fakat durun, bulutların üzerinde canı sıkılmış, yalnız bir ihtiyarı gözünüzde canlandırmayın hemen. İlahiyatçılar bunun bambaşka bir sevgi türü olduğunu vurgular. Bu, içindeki boşluğu doldurmaya çalışan bir ihtiyaç sevgisi değil, tam aksine bir bolluk sevgisi. Dahi bir besteciyi hayal edin. Zihninde inanılmaz bir senfoni yankılanıyor. Bu müzikle o kadar dolup taşıyor ki onu notalara dökmeden, sesini duyurmadan duramaz. Onu bir eksikliği olduğu için değil, doğası yaratmak ve bu güzelliği paylaşmak olduğu için yaratır. Onun sevinci birilerini zorla dinletmekle değil, başkalarına bu harmoniden zevk alma fırsatı sunmaktadır. Bu teoriye göre varlığının özü sevgi olan Tanrı da tıpkı böyle hareket eder. Evren ve biz insanlar onun senfonisiyiz. Bizi sevgisini verebilmek ve bu sevgiyi kabul edebilecek birileri olsun diye yarattı. Egoizmden veya bir ihtiyaçtan değil, cömert ve yaratıcı doğasının en yüce ifadesi olarak. Bizler onun bol ve taşan sevgisinden doğmuş ilahi aşkın birer nesnesiyiz. Bolluk ve sevgi üzerine kurulu bu fikir yine aynı derecede güzel başka bir teoriye doğal olarak bağlanır. Tanrı mutlak iyiliktir. Antik çağ filozoflarının da belirttiği gibi iyiliğin temel bir özelliği vardır. Doğası gereği yayılmaya, kendini paylaşmaya meyillidir. Yine bir benzetmeyle devam edelim. Çölde tertemiz bir su kaynağı bulduğunuzu düşünün. İlk düşünceniz harika, şimdi hepsi benim. Olmaz, aksine büyük ihtimalle başkalarına haber vermeli, buraya insanları getirmeliyim. Olur. Paylaşmanız bir şeyden yoksun olduğunuz için değildir. Tam tersine o kadar değerli bir şey buldunuz ki bunu kendinize saklamanız imkansızdır. Bu iyiliğin doğası susuzluğu gidermektir. Tanrı için de durum böyledir.
Dünyayı ve bizi yaratırken daha iyi veya daha mutlu olmaz. O zaten varoluşun ve neşenin mutlak doluluğudur. Fakat doğası gereği bunu başkalarıyla da paylaşmak ister. Bizim varoluşumuz, ilahi neşenin ve ışığın dışarıya akıp yeni bir şeye hayat verdiği ve böylece o şeyin de bu kaynağa dokunmasına olanak tanıyan bir eylemdir. Bizler ilahi cömertliğin bir sonucuyuz. İşte size biraz sert gelebilecek ama aslında çok derin, daha katı ve klasik bir teolojik anlayış. Her şey Tanrı'nın yüceliği için yaratılmıştır. Burada hemen insani benzetmeleri bir kenara bırakmak önemli. Bu, onur talep eden kibirli bir monarkın kibri veya egosuyla ilgili değildir. İlahi yücelik bambaşka bir şeydir. İnanılmaz güzellikte bir pırlanta hayal edin. Onun yüceliği parlayışında ve ışığı kırmasındadır. Alkışlanmak için parlamaz, doğası bu olduğu için parlar ve bu ışıltı mükemmelliğini dünyaya gösterir. Tüm yaratılış da böyledir. Fizik yasalarından gün batımının güzelliğine kadar her şey, yaratıcısının sonsuz bilgeliğinin, gücünün ve iyiliğinin bir yansıması veya ışıltısıdır. Ancak bu tabloda insanların tamamen benzersiz bir rolü vardır. Bir dağ veya okyanus, Tanrı'nın yüceliğini pasif bir şekilde sadece varlıklarıyla yansıtır. Biz insanlar ise akla ve bilince sahibiz. Bugün batımına bakıp sadece güzel renkleri görmekle kalmayız. Aynı zamanda bu yüceliği idrak edebilir, ona hayran kalabilir ve şükranımızı ifade edebiliriz. Biz yaratılışın o kısmıyız ki sanatçıya dönüp bu muhteşem diyebiliriz. Tanrı'nın yüceliğini artırmadaki özel rolümüz de onu bilinçli bir şekilde tanımak ve ona karşılık vermektir. Şimdi gelin tüm bunlara bambaşka, çok pragmatik ve ilham verici bir açıdan bakalım. Yahudi düşüncesinde, özellikle Kabala'da Tikkun Olam adında şaşırtıcı bir kavram vardır. Bu kelime, kelimenin tam anlamıyla dünyayı düzeltme veya dünyayı onarma anlamına gelir. Bu fikre göre Tanrı dünyayı yaratırken onu bilerek eksik bırakmıştır. Her şeyi bir anda mükemmel yapamadığı için değil, bizi yaratım sürecine ortak olmaya davet etmek istediği için. Şöyle hayal edin. Bir baba çocuğuyla karmaşık bir model kiti topluyor. Kendisi o kiti beş dakikada bitirebilirdi. Ama asıl amaç bitmiş model değil, ortak süreç, birlikte yaratmanın verdiği keyiftir. Bu bakış açısıyla dünyamız da işte böyle bir yapı setidir. İçindeki kötülük, adaletsizlik, kaos ve acılar Tanrı kötü veya zayıf olduğu için değil, bizim sorumluluk alanımız olduğu için var.
Yaptığımız her iyilik, her merhamet eylemi, insanlığın yararına olan her bilimsel keşif, dünyayı onarmaya yaptığımız bir katkıdır. Biz sadece gezegenin pasif sakinleri değiliz. Yaratılışı mükemmelliğe ulaştırma gibi yüce bir projede Tanrı'nın küçük ortaklarıyız. Varlığımız inanılmaz bir anlam kazanıyor. Biz buraya çalışmak ve düzeltmek için geldik. Bu bizi kutsal kitapta insanın Tanrı'nın kendi suretinde ve benzerliğinde yaratıldığına dair meşhur söze götürüyor. Peki bu ne anlama geliyor? Elbette Tanrı'nın elleri ve ayakları varmış gibi bir dış görünüşten bahsetmiyoruz. Daha ziyade tabiri caizse bizim içsel yazılımımızdan, yani içsel yapımızdan söz ediyoruz. Çoğu ilahiyatçıya göre bu suret ya da benzerlik bizi diğer canlılardan ayıran ve yaratıcının kendi niteliklerini adeta bir minyatür gibi yansıtan eşsiz yeteneklerimizdir. Bize sadece içgüdülerimize tepki vermek yerine evreni idrak etmek ve anlamak için akıl verilmiştir. Bize sanattan müziğe, karmaşık teknolojilere kadar yeni şeyler yaratma gücü, yani yaratıcılık yeteneği bahşedilmiştir. Ve bize derin, anlamlı sevgiyle şefkat duyma ve gösterme kabiliyeti verilmiştir. Başka bir deyişle, bu lütufları alarak biz sadece başka bir hayvan türü olmaktan çıkıp, onun sorumlu yöneticileri ya da ilahiyatta dendiği gibi yeryüzündeki halifeleri haline geliriz. Görevimiz sadece var olmak değil, aksine bu dünyayı bilgelikle yönetmek, ona özen göstermek, güzelliği ve düzeni artırmak ve kendi suretinde yaratıldığımız yaratıcının hikmetini ve iyiliğini davranışlarımızla yansıtmaktır. Bu büyük bir onur olduğu kadar aynı zamanda devasa bir sorumluluktur. Ve işte burada tüm bu yapbozun kilit taşı, ilahi tasarımın en riskli ve en değerli detayı devreye giriyor: özgür irade. Peki ama neden? Neden yaratılmışlara kötülüğü, yıkımı seçme ve hatta yaradanlarını reddetme özgürlüğü verildi? İtaatkar, iyi kalpli ve her zaman seven, doğru davranışa programlanmış varlıklar yaratmak daha kolay olmaz mıydı? Cevap hem basit hem de dahiyanedir. Özgür olmayan sevgi, gerçek sevgi değildir. O sadece bir zorlamadır. Sevginin, sadakatin, iyiliğin ve şükranın gerçek değeri ancak bunların tam tersini seçme özgürlüğü varken ortaya çıkar. Eğer Tanrı'yı yüceltmeye programlanmış robotlar olsaydık bunun hiçbir değeri olmazdı. Bu sadece bir programın otomatik icrasından ibaret olurdu. Tanrı inanılmaz bir risk almayı göze aldı. Çünkü o sahte değil, gerçek ilişkiler istiyordu. Kuklalar değil, dostlar istiyordu. Kendi suretinde yarattığı varlıkların onun sevgisine özgürce ve bilinçli bir şekilde kendi sevgileriyle karşılık vermesini arzu etti.
Evet, bu özgürlük armağanı dünyaya acı ve kötülük getirdi. Ancak onsuz evrenimizdeki en güzel şeyler, gerçek sevgi, fedakarlık, iyilik yönünde bilinçli tercih asla mümkün olmazdı. Özgürlük, gerçek sevginin hem bedeli hem de olmazsa olmaz koşuludur. Sıradan idrakimizin ötesine uzanan daha mistik bakış açıları da bulunmakta. Bazı ilahiyatçılar ve filozoflar sonsuz, mutlak ve zamandan münezzeh olan Tanrı'nın insanlık aracılığıyla tanımı gereği kendisine erişilemeyen bir deneyimi yaşama fırsatı bulduğunu öne sürer. Sonluluk, gelişim, mücadele ve üstesinden gelme deneyimini bir roman yazarını gözünüzde canlandırın. O, kendi evreninde her şeye kadirdir. Hikayenin başlangıcını ve sonunu, her karakterin düşüncelerini bilir. Fakat o, bizzat kendisi bilinmeyene karşı korkuyu, beklenmedik bir keşfin sevincini ya da yenilginin acısını hiç tatmamıştır. Şimdi de düşünün ki karakterlerini sadece izlemekle kalmayıp onların sevincini, acısını ve varoluş yolculuklarını gerçekten hissedebilseydi. Bu teoriye göre varoluşumuz sonsuz bir varlığın geçici olanı deneyimleme biçimidir. Hayatlarımız inişleriyle ve çıkışlarıyla, mücadeleleriyle ve umutlarıyla daha büyük, kavranılamaz bir ilahi deneyimin parçası haline gelir. Biz, Tanrı'nın dışa vurulmuş ve zamanda açılmış hisleri ve deneyimleri gibiyiz adeta. Bu, hayatımızın her anına kozmik bir anlam katan oldukça cesur ve derin bir fikir. Buradan hareketle bir başka çarpıcı teori ortaya çıkıyor. Kozmik drama teorisi. Bu teori, insanlık tarihine kaotik bir olaylar dizisi olarak değil, zaman içinde açılan destansı bir anlatı olarak bakmamızı öneriyor. Bu büyük öykünün bir başlangıcı var. Dünyanın yaratılışı, bir çatışması var, günahın ortaya çıkışı ve iyilikle kötülüğün mücadelesi ve dini metinlere göre tüm yaratılışın kurtuluşu ve dönüşümüyle sonuçlanan bir çözümü var. Bu görkemli dramada bizler sadece figüran değiliz. Her birimiz önemli bir karakteriz. Kararlarımız, seçimlerimiz, eylemlerimiz ve inancımız, tüm bunlar genel hikayenin gelişiminde büyük önem taşıyor. Yaptıklarımızla hikayeyi ya aydınlık bir sona doğru ilerletiyor ya da çatışmayı daha da derinleştiriyoruz. Bu anlayış sıradan hayatımızı destansı bir boyuta taşıyor. Her ahlaki seçim sadece kişisel bir mesele değil, aynı zamanda büyük bir tiyatro oyununda söylenmiş önemli bir replik. Kendi bencilliğimize veya kötülüğe karşı kazandığımız her zafer, mutlu sona doğru atılmış küçük bir adımdır. Bu teoride Tanrı, yüce bir yönetmen ve yazar olarak karşımıza çıkıyor. Ancak o, oyuncularına doğaçlama özgürlüğü vermiş ve şimdi soluksuz bir merakla onların rollerini nasıl oynayacaklarını izliyor. Şimdi gelin, insanlar arasında oldukça yaygın olan ve bir o kadar da hatalı bir inancı, bir miti çürütelim. Tanrı bizi yalnız olduğu için yarattı.
Bu düşünce kulağa çok mantıklı ve tanıdık gelebilir. Çünkü biz insanlar yalnızlıkla başa çıkmak için sık sık arkadaşlık ararız. Ancak bu duyguyu Tanrı'ya atfetmek büyük bir teolojik yanılgıdır. Yalnızlık bir eksiklik hissidir, başkası tarafından doldurulması gereken bir boşluk algısıdır. Fakat Tanrı tanımı gereği varoluşun mutlak doluluğudur. Onda hiçbir boşluk veya eksiklik yoktur. O kendi kendine yeterlidir. Kendini tam veya mutlu hissetmek için dışarıdan birine ihtiyacı yoktur. Dahası, örneğin Hristiyanlıktaki üçleme teslis öğretisine göre Tanrı yalnız bir varlık değil, Baba, Oğul ve Kutsal Ruh arasındaki sonsuz bir iletişim ve ilahi varlığın kendisindeki sevginin kusursuz bir doluluğudur. Dolayısıyla eğer o birilerini yaratıyorsa bu sevgi almak için değil, aksine zaten fazlasıyla sahip olduğu o sevgiyi dökmek içindir. Yani yalnız bir tanrı fikri tamamen insani bir deneyime dayanan bir mittir. Yalnızlık efsanesinin ardından en az onun kadar yaygın başka bir efsane gelir. Tanrı'nın egosunu tatmin etmek için kölelere, hizmetkarlara veya sadece bir hayran ordusuna ihtiyaç duyduğu inancı. Bu tablo Tanrı'yı övgülerle keyiflenen ve koşulsuz itaat bekleyen kibirli bir tiran olarak resmeder. Ancak bu da insanlığın en kötü özelliklerinin Tanrı'ya bir yansımasından ibarettir. Kibir ve iktidar hırsı özgüvensizlikten ve içsel boşluktan kaynaklanır. İnsan, başkalarının gözünde kendi değerinin onayını arar. Ancak bizzat tüm varoluşun ve anlamın kaynağı olan bir varlık için böyle bir motivasyon basitçe absürttür. Onun yaratıkları üzerinden kendini kanıtlamasına gerek yoktur. Yeni Ahit'te Elçi Pavlus'un dediği gibi sevgi kendi çıkarını aramaz. Eğer Tanrı sevgi ise onun eylemleri bencilce bir şeyler elde etme arzusundan değil, cömert bir verme isteğinden kaynaklanır. O bize emirleri, bizi alçaltmak veya kısıtlamak için değil, bilge bir ebeveynin çocuğuna kurallar vermesi gibi onun iyiliği ve güvenliği içindir. Dolayısıyla tapınma arzulayan tiran tanrı fikri, seven ve bahşeden bir yaratıcının esas doğasına tamamen aykırıdır. Tüm bu teorileri inceledikten sonra karşımıza şaşırtıcı bir gerçek çıkıyor. Görünüşe göre tüm cevaplar Tanrı'nın ihtiyacı etrafında değil, doğası etrafında dönüyor. Onun buna ne ihtiyacı vardı ki sorusunun aslında en başından beri biraz insani bir yaklaşımla ortaya konduğunu fark ediyoruz. İhtiyaç kelimesi giderilmesi gereken bir eksikliği ima eder. Oysa mükemmel bir varlık fikrini benimsediğimizde onun hiçbir kusuru olamaz. Dolayısıyla yaratılışın ardındaki motivasyon tamamen farklı bir düzlemde yer alır. Bu bir eksiklik motivasyonu değil, aksine bir bolluk motivasyonudur. Işığın tabiatı aydınlatmaktır.
Ateşin tabiatı ısıtmaktır. Bir pınarın tabiatı ise su fışkırtmaktır. Peki ya mutlak anlamda sevgi, iyilik ve yaratıcılık olan o varlığın tabiatı nedir? Sevmek, iyiliği paylaşmak ve yaratmaktır. Bizim varoluşumuz herhangi bir ihtiyaçtan kaynaklanan bir zorunluluk değil. Bu, onun mükemmel doğasının doğal bir sonucu olan özgür ve neşeli bir ilahi sanat eylemidir. Bizler onun bize ihtiyacı olduğu için değil, onun doğası bu şekilde olduğu için varız. Ve belki de asıl cevap ilk sorumuzu tamamen tersine çevirerek şurada yatıyor. Belki de kilit soru onun bize neden ihtiyaç duyduğu değil, bizim ona neden ihtiyaç duyduğumuzdur. Gelin bu konuya insanlık olarak bizim açımızdan bakalım. Biz onun suretinde yaratıldık. Bu, içimizde muazzam bir potansiyel olduğu anlamına gelir. Sınırsız sevgiye, gerçeği idrak etmeye, yaratıcılığa, gerçek ve derin bir neşeye, ayrıca varoluşsal bir anlama ulaşma potansiyeli. Ancak bu potansiyeli tam anlamıyla hayata geçirmemiz ancak yaratıcımızla bağlantı kurarak mümkündür. Bunu yüksek teknoloji bir cihazla kıyaslayabiliriz. Mükemmel bir şekilde tasarlanmış olabilir. Ancak bir enerji kaynağına bağlı olmadan sadece işe yaramaz bir plastik ve metal yığını olarak kalacaktır. İşte biz de bu düşünceye göre ancak Tanrı ile bağlantıda kalarak gerçekten açılabilir ve yaratılış amacımıza uygun birer varlık haline gelebiliriz. Varoluşumuz onun bize bir lütfudur. İçimize yerleştirilmiş inanılmaz potansiyeli hayata geçirme ve onun tamlığına katılarak varoluşsal bütünlüğümüze erişme fırsatı. Bu anlamda o bizi kendisi için değil, her şeyden önce bizim için yarattı. Ama en şaşırtıcı, her şeyi baştan aşağı değiştiren asıl yönü karmaşık felsefi yapılarda değil, tek bir basit fikirde gizli. Özgür iradeye sahip varlıklar yaratarak her şeye gücü yeten Tanrı inanılmaz bir risk aldı. Onu reddedebilecek olanları yarattı. Kendini savunmasız kıldı. Şunu hayal edin. Mutlak bir güç, sevgiyi zorlamayı değil, reddedilme riskini göze almayı gönüllü olarak seçiyor. İlahiyatçılar bu savunmasızlık eyleminde bir ihtiyaçtan ziyade ilahi sevginin en yüce ifadesini görürler. Bize ihtiyaç yoktu ama öyle gerçek bir ilişkiye girme arzusu vardı ki bu ilişki hem riski hem acıyı hem de nihayetinde inanılmaz bir kavuşma sevincini içeriyor. Ne büyük bir dönüm noktası, değil mi? Tanrı bize ihtiyaç duymadı. Ama bizi o kadar çok istedi ki her şeyi riske atmaya hazırdı. Özetle, Tanrı'nın insanlara neden ihtiyacı var sorusuna tek bir cevap olmadığını görüyoruz. Teoriler aşktan, iyiliği paylaşma arzusundan, dünyayı iyileştirmede ortaklıktan, yaratılışta yansıyan yücelikten bahsediyor. Ancak hepsi tek bir noktada birleşiyor. Bu, ilahi bir ihtiyaç değil, ilahi bir armağan meselesi.
Varlığımız, Tanrı'nın kendisinde bir şeyleri tamamlama çabası değil, anlayışımızın ötesinde bir cömertlik eylemidir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer sizi düşündürdüyse lütfen beğenmeyi ve karmaşık konuların basit sözlerle yeni araştırmalarını kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir soru. Bu teorilerden hangisi size en ikna edici geliyor? Ya da belki kendi versiyonunuz mu var? Yorumlarda yazın, düşüncelerinizi okumak çok isteriz.